New York, concrete jungle where dreams are made of. There's nothing.
Söyle sen söyle ya.
You can't do.
Git ya.
Now you're in New York.
Judy, don't look now, but there's a girl staring at you.
Really?
She's like talking to her friend.
As I'm planning our home together. My first home with my wife.
She's literally
So, wifey. Wifey, which, do you think this height's okay, wifey?
Nasıl? Gel yavrum gel.
Basma! Milyon dolar verdim halılarıma.
Büyük saçmalık. Niçin o kadar para harcadınız ya?
Hakikaten lan.
Şuursuz zenginleriz biz, sana ne? Vermek istedim verdim. Sana mı soracağım?
Onu sormadım zaten.
Arkadaşım.
Koca arasına girilmez.
Ya haksızlık ama bu.
Şimdi Japon arkadaşıma Türkçe öğreteceğim. Merhaba. Merhaba.
Ben Koreliyim. Orospu çocuğu.
Ya ben size bir şey soracağım. Siz nasıl bu kadar mutlusunuz? Kıyamet koptu umrunuzda değil be. Ona sırrımızı söyleyebilir miyim? Buraya gel, buraya gel. Biz çok ama çok aptalız.
Salak mısın lan? Yok lan.
Aynen Efe ile sen Ahmet.
Bakın, giysimi bozdu. Bu iyi olmadı. Sizin için.
Bak şu hareketi ben yapsam, tamam mı? Gelirler headshot'ı çakarlar, oyun biter ha orada round. Orada round biter yani ha. Headshot, vandal headshot, tek mermi, round bitti.
Bizi
Heh.
3 şınav çekebilirsen istediğin bir şey yapacağım.
gebertmeye çalışan kim dersin? Soralım.
<laughs> Abi durup durup salak salak şeyler söylüyor ya. Kafayı yiyeceğim ya.
Tabii hayatta kalan olursa. Böcekler.
Çekemez ki. Oğlum
Abi bak açık açık söylüyorum. Sen 3 şınav yap.
çekemem bu arada. Yok çekemem.
12 saat yayında yanındayım.
Bir tane bile çekemem bu arada.
Çekemem.
Bu Türkiye'de yapsak kırmızı yer.
Burada kırmızıyı çıkarır da.
Bunu Türkiye'de yapsak kırmızı yerdi ha bu arada. Bu ne lan?
New AP, flood. Water on my butt like a tub. I got
Hayır oğlum, Salih Dursun şey aynı değil ki ama.
My little gun in the club. Don't worry about me, I'm a thug. You kill a street nigga, get a dime. If you kill a
Abi aynı değil. Biri goy goyuna yapılıyor, diğeri sinirlenmiş halde yapılan bir şey. Anladın mı? Tam mantık sonunda aynı olabilir ama aynı şeyler değil yani. Yol olarak aynı değil.
Damn. No.
Are you serious?
No, I wasn't.
You're disgusting.
What do you mean I'm disgusting?
We're breaking up. I'm done.
Babe, where are you going? Babe, I wasn't staring.
Why is there an $800,000 charge on my credit card?
Dad, I'm a material girl.
Get out of my
Konser başlıyor yarın. 19 Mayıs.
Selamünaleyküm.
Ay kardeşim.
Aleykümselam.
Ya abi ya, gaza geldik, kestik birden.
Yakışmış.
Teşekkür ederim abi, sağ olun.
Çok tatlı.
Mikrofon bende mi? Tamam. Çık dışarı.
I like to call my parents right now.
Oğlum çok iyi lan. Efes, bir gün böyle bir şey yaparsan beni ara, tamam mı?
Ne diye arayayım seni?
Ya 1 milyon dolar kazanırsan beni ara yani. 1 milyon dolar kazandım diye.
Who wants to be a millionaire? We've got your
Kimi ararsın? Ahmet, kimi ararsın?
Efe diyorum, beni arar.
Seni imkanı yok aramaz.
Lan sor kendisine.
Lan oğlum seni aramaz, niye arasın?
Seni niye aramaz biliyor musun Ahmet?
Abi bana
Seni parayı aldıktan sonra arar. Ahmet bunları nerede yiyoruz diye arar. <laughs> Anladın mı?
Sen arıyorsun çünkü oğlum, seni arayamaz ki.
Ben arkada ya,
Onun yanında alacaksın orada işte.
Aynen. Mesela Ayhan'ı arar. Tümay'ı arar. Beni arar. Beni %100 arar hatta.
Ben hep yanındayım zaten kardeşim.
Bu sorunun cevabı o ama Ahmet orada izlerdi beni de. Seni arardım ve derdim ki.
Sen Ahmet'i ararsan Ahmet senin gerçek doğru cevabını bozardı la.
Doğru la, şey derdi. A bak bu şık böyle olmayabilir falan, ne düşünüyorsun derdi. Abi <laughs> paranın üçte birini alır siktirip giderdik sonra.
Efe kaybederdi amına koyayım.
Artık yarım milyon
Kafasını karıştırdım iyice.
Ahmet de şey diyormuş değil mi harbiden? Efe'si hayırlı olsun, artık yarım milyon dolarımız var.
Sercan'ın yayını hatırlamıyor musun Efe? Ahmet sana yanlış cevabı verdiydi ya.
Hatırlıyorum abi.
Sayın dalgaları parçalayan.
Efendim canım.
Açabilirsin.
Biraz daha devam et.
Tamam, video bitsin mi yoksa açayım mı?
Keyfin ne zaman isterse ya.
Bitsin ya.
Jrokez, bu arada yapacağım şeyi de söylüyorum.
Tamam, okey. <laughs> Ahmet ödül izleyecek ya.
Seni ararım ve
<laughs> Bitsin ya.
ödülü var mı videonun?
Abi videonun başından beri buradayım ilk defa.
oğlum. Ne?
İlk defa videonun başından. He. Onu da bakın ona da.
Durup dururken niye öyle bir şey yaptı oğlum? Manyak mısın?
Lan çok güzel yaptım ya onu.
Nasıl çıkışı yani yanlış anladım.
Efe sen ne dedin kanka?
Ne abi?
Ben seni arardım çünkü dedin ya.
Yo tadım kaçtı, söylemeyeceğim.
Hadi be ama.
Hayır istemez.
Anne.
Annen?
Senin annen.
Ne annen?
Kimin annesi?
Arardım ve de... Siktir
He's doing pretty well.
Good.
He's won $500,000.
Wow.
And he's going for $1 million. And he needs your help to get there.
Hi, Dad.
Hi.
I don't really need your help. I just wanted to let you know that I'm going to win the $1 million.
I don't know why I am like this.
But I also don't care. Let the games begin.
PUBG kamuflaj.
Ya bu ne ya?
Kovalıyor hep.
Siktir. O siktir.
Abi bak sen dediğin bu kalistanik yapacağız.
Ya bu kalistanik değil ki oğlum.
Kalistanik mal.
Oğlum bu ne?
Bir zahmetle böyle yapacağız ya kalistanik.
Oğlum spora başlayalım hemen.
O neydi oğlum?
Okay.
Oğlum ben böyle videoları çok seviyorum ya. Var ya aşırı hoşuma gidiyor ya.
E Paris'te ne boş durdun o zaman?
Ya ne boomer'ı? Sizsiniz boomer ya. Ah be abi. Ah lan.
Adam da ne rol kesti oğlum öyle ya.
Değil mi? Değil mi?
Eymen. Şunu çöpe atsana gülüm. Lades.
I saw that. I'm gonna tell the teacher. You'd never, you're a pussy. Oh yeah, watch this.
Ne oldu amına?
Çocuk öldü amına.
Çocuk niye rage attı, ben onu anlamadım amına koyayım.
Oğlum kaybetti ladesi.
E tamam, siktirsin gitsin otursun amına koyayım, niye çığlık atıyor?
Bu nasıl bir cümle sonu ya Efe? Ya sponsorlu bir yayındayız ya şu an.
Abi ya sen dedin ki yayının sonuna kadar böyle gitmeyeceğiz dedin ya.
O ne ya? Ama tamam da yine de abartma dedim ya. Bu nasıl bir bu nokta koy ya. Bir noktayı koy artık ya ona. Niye combo yaptın ki yani? O küfürlerden niye combo yaptın ya?
Ya ben bir tane siktir git dedim ya.
Ya neyse bir aç bak bakalım ne demişsin ya. Baba abartmayın abartmayın diyorum şu yayında ya.
Bitch, stop.
Sen var ya algı yaratıyorsun he.
I was kidding.
Monster Note.
Yes? Can I go to the bathroom? Ha, pussy.
Bebeğim şak şuk şak.
Bak.
Canım ya.
Evet, senin yer geldi.
Ahmet'im hadi çıkar bakalım keyfini.
Keyfini dedin Allah'tan.
Bak. Bak.
Ya o düğme pıt atsa Jrokez.
Bakmıyorum ki. Ben bakmıyorum.
O düğmeye pıt diye atsa Jrokez değil mi? Atsa keşke.
Vallahi hepimiz pıt diye açarız öyle olursa Efe. Giderim o Emir Bıtır'ı <laughs> nerede yaşıyorsa. Ona bakarım yani, anladın mı? Emir canım.
Emir harbiden bir gün öyle bir şey yapsa bütün Twitch banlanır amına.
Yok.
Kimse de bir şey yapamaz.
Vallahi ablalar 30 piksel ya.
Göremiyoruz harbiden Jrokez. Şunu düzeltir misin?
Bitti ki zaten.
Ya ne yapalım, biz görmek istiyoruz.
Ya bitti. Bir de manyak
Ping olmadı.